Bir kahve bir kritik programına hoş geldin Aylin.
Hoş bulduk. İsmim Aylin. Bursa Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama 2020 yılının bölüm birincisi ve Mimarlık ve Tasarım Fakültesi de fakülte birincisiyim. Bölüme gelmem nasıl oldu? Öncelikle zaten lisedeyken ve öncesinde de resme bir ilgim vardı. Resim çizmeye, boyalara, kalemlere çok fazla severdim ve bununla ilgili kurslara da gitmiştim zaten. Bundan dolayı hep çizim ve matematiğin iç içe olduğu bir şey istiyordum. Tabii ki ne olabilir? Mimarlıktı. <laughs> Bu istediğim şey herkesin şeyi, bölge planlamaya gelen %90'lık kesim istediği gibi ben de mimarlık istiyordum ama olmadı. Puanlar düşük geldi ya da istediğimiz okullar tutmadı diyelim. Ve bir arkadaşımın sayesinde Bursa Teknik Üniversitesi'nde şehir ve bölge planlama bölümü açılacağını duyduk. O zaman 3 arkadaşımızla aynı anda tercih yapmıştık ve bu bölüme o şekilde geldim. Bölüm birincisi nasıl oldu? Zorlu bir süreç değildi benim açımdan ama düşününce şimdi evet zorlu bir süreçmiş. Çünkü bölümün ilk öğrencileriyiz ve hiçbir şey bilmiyoruz. Üst sınıfımız yok ya da herhangi bir kritik alabileceğimiz ekstra başka öğrenciler okulda olmadığı için her şeyi böyle yerinde ve kendimiz öğrenmek zorundaydık. Ve daha bölümü kimse bilmiyor, diğer okullara soralım şeyi de hiçbir zaman olmadı hiç kimsede. Bu yüzden dersleri çok fazla takip etmen, bilmen, her şeyi o saniye görüp anlaman gerekiyordu bizim açımızdan. Bu yüzden biraz birinci sınıfta zorlandım. Hatta 52 saat uykusuzluk rekorum birinci sınıfa. <laughs> Tek ve <laughs> şeydir, özeldir. Birinci sınıftan itibaren nasıl çalıştım? Zaten hani bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Dışarıda olsun ya da hani özelde sorulan soru. Ben odaklandığım zaman hiçbir şey gözüm görmez. Yani odaklanmam gerekiyor ve o odaklanmam da bir işi sevmemle alakalı açıkçası. Normalde çok odaklanabilen bir insan değilimdir. Hiçbir konuda hem de. Ama eğer sevdiğim bir iş yapıyorsam, resim çizebiliyorsam ya da herhangi ilgimi çeken bir konu yapıyorsam odaklanarak <laughs> saatlerce çalışabilirim o konuda. Proje derslerindeki avantajım buydu açıkçası. Çünkü bir şeyler çizebiliyordum, bir şeyler <laughs> hesaplayabiliyordum ve bu benim için büyük bir artıydı. Ve ikinci olarak benim için en önemlisi, yani odaklanmadan daha da önemli olan cahil cesaretimin olması. Ben bunu böyle <laughs> herkese anlatıyorum. Bende biraz bir heyecan var ve bu heyecandan dolayı zaten yapmışım, hadi asayım, kritik alayım, hadi öğreneyim, işte soru sorabilirim. Çünkü yaptım, hani eğer benim yaptığım mı doğru, yanlış mı anlamam gerekiyor derken böyle 2 yılı geçirdim bu cahil cesaretimle. Hatta tahtaya ilk ben asarmışım, bitirme projemde dahi hocalarımın dalga konusuydu. Çünkü gerçekten ilk ben asıyordum <laughs> ve ilk kritiği ben alıyordum. Onun getirdiği bir tabii ki çalışma şey de oluyordu. Çünkü şimdi hep astığım için hadi bir sonraki derse de götüreyim. O kadar kritik aldım hocalardan, hadi bir sonraki derse de hazırlayıp götüreyim şeyim devam ediyordu. Bunun haricinde bu çalışma disiplinim 2 yıla kadar bu şekilde devam etti. İkinci yıldan sonra ise biraz artık bu cahil cesaretim kırılmaya başladı. Çünkü artık bir şeyleri biliyordum, öğrenmiştim.
Ve eksik şeylerimi görebiliyordum. Arkada da zaten gördüğünüz üzere hani onların üstündeki eksiklikleri, neler olduğunu farkındaydım. Hocalardan gelecek kritikleri de bildiğim için dedim ki yok şimdi asmayayım artık. Hani 3. sınıftan sonra salma dönemim başladı. Ama 2. sınıfa kadar en yüksek ortalamalarımın olduğu dönem zaten ilk 2. sınıf dönemiydi. Nasıl not alıyordum, neler yapıyordum şeklinde gidersek stüdyo dersi için. Stüdyo dersinde böyle ajandalar tutuyordum. Bunlar benim zaten dönem içerisinde tuttuğum ajandalar. Bu 6. yani 3. sınıfın 2. dönemi. Bu da 2. sınıfla 3. dönemin 3. sınıfın karışımı bir ajanda. Burada ben tüm arkadaşlarım tahtaya çıktığında onlara ne kritikler veriliyor. Daha sonra bana özel ne kritikler veriliyor. Hepsini ayrı başlıklar altında tutmuşum. Hani kritik nasıl tutuyorum, stüdyoyu nasıl çalışıyorum, bu şekilde çalışıyordum. Hani arkadaşlarımın kritiklerinden benim için önemli olanlar neler? Onlar ayrı bir not tutulurdu benim defterimde. Ben tahtaya çıktığımda benim için neler söylendi onlara ayrı bir şekilde not tutardım. Hatta içerisinde de var. Kritik alırken çizim yaptığım bile olmuş yani. Hocalar bana şöyle bir şey de göstermemi istiyor. Yani şu şekilde bir şey olabilir. Ya da hani şema gösterirken şu şekilde şemaları gösterebiliriz şeklinde hep kritik almışım deftere. Ve bu şekilde çalışıyordum. Bu defterde sadece kritiklerim de yok ayrıca. Tüm haftalarımda yaptığım hesaplamalar olsun ya da araştırma konularım olsun ya da jüriye çıkarken anlatacağım konular olsun hepsi bu defterde. Yani bir dönem boyunca ne araştırdım, ne hesaplamalar yaptım ya da ne kritikler aldım tarih tarih bu defterde. Ben bu şekilde çalışıyordum. Çünkü bu şekilde çalışınca bir sonraki hafta atıyorum geçen haftayı merak ettim ya da ondan önceki haftayı merak ettim, hatırlamam gerekiyor. Oradaki eksik bir şey görmem gerekiyor. Neler olduğunu anlayabilmek adına hemen sayfaları çevirip aa burada bunu demişler, şurada şunu yapmam gerekiyormuş ama yapmamışım. Evet bu hafta bundan dolayı eksik kalmışım şeklinde kendime de kritik verebiliyordum evde açıkçası. Çalışma yöntemlerinden bir tanesi bu kritik not alma yöntemlerimden farklı olarak da eskiz atma. Ben çok fazla eskiz kullanan bir insandım. Çok fazla eskiz atardım. İlk önce bir kurşun kalemle neleri göstereceğim, neler yapacağım hemen bir eskiz atar. Önce aldığım kritiklerin üstüne hemen onları işlerdim. Daha sonra bunu renkli kalemlerle yaparak hani üstteki gösterimlerimin doğru olup olmadığını anlamak için bir renkli kalemlerle üstünden geçerdim. Daha sonra artık asıl paftama geçip onu şey yaparım. Yani bir paftayı çıkartıncaya kadar neredeyse en az 3 tane eskiz eskitirdim. Bunun çok yardımı oldu bana. Çünkü biz ilk iki sınıfta diyeyim bilgisayar hiç kullanmadık. Hatta paftalarımızın başlıklarını dahi kendi elimizle hazırlıyorduk birinci sınıfta. Çünkü o zaman daha Photoshop ne, Illustrator ne ya da diğer sunum programları dair hiçbir şey bilmiyorduk. Nelerden hazırlanabileceğinden. Bu yüzden elde hazırlıyorduk. Ve elde çizim yapmanın açıkçası çok önemli olduğunu öğrendim. Çünkü sana düşünme yöntemini öğretiyor bu elde çizim. Elde çizerken bilgisayarda da nasıl çizeceğini aslında alt taslağını oluşturmuş oluyorsun. Çünkü üst üste o gösterimleri ekledikçe bunların birbirini yok etmeden ama bir şey gösterir şekilde nasıl bir şey anlatabileceğini en iyi el çizimiyle halledebiliyorsun.
Birinciliği bekliyor muydun?
Evet.
<laughs> En güzel sorulardan bir tanesi. Nasıl birinci oldun ilk zaten? Sonrası birinciliği bekliyor muydun? Aslında beklemiyordum. Beklememe sebebimse şuydu. İlk üniversiteye başlarken hep bir çok düşük ortalama yapmayayım ama çok yüksekte yapamam şeyim vardı. Çünkü üniversiteydi burası. Yani çevremde kişilerle konuştuğumda üniversite çok zor, liseye gerçekten benzemiyor. Çalışsan bile yapamıyorsun. <laughs> Hani mühendisliğin bir esprisi vardır. Yani hesap makinesiyle, cetvelle sınava giriyorsun ama genelde 30 alıyorsun diye. Şimdi bunları duyunca istemsizce bir korku vardı. Çünkü hiç bilinmez bir bölüme gelmiştim. Çevremde hiç kimse bu bölümde okumuyordu. O yüzden hep şey diyordum yani ilk 10 ya da ilk 5 sıralamasında olacak şekilde bir not ortalaması yapayım bana yeter. Fazlasında gözüm yok diyordum. Ama öyle olmadı. <laughs> Hiç bunu tahmin etmiyordum dediğim gibi. 4. sınıfın ilk döneminde SEP adı altında biz 4 ay boyunca kurumlara çalışmaya gidiyoruz. Onun için de bazı ortalamalara sahip olmak gerekiyor bazı stajyerlerine kabul alabilmek adına. O sayede öğrendim not ortalamamın sınıfın üstünde olduğunu, yani bölüm birincisi olduğumu. Yoksa haberim yoktu. Herhalde mezuniyetten bir hafta önce falan öğrenirdim. <laughs> Öyle bir şeydi. <laughs>
Azmine bağlayabiliriz ama birinciliğini.
Evet, yani tabii ki.
Hiç bırakmamışsın anlattığın kadarıyla.
Yani çünkü benim için çalışmak çok zevkli bir şey. Yani ders çalışmayı seviyorum. Üniversite giriş sınavı, ALES ya da dil sınavları benim için aynı şey değil. Ama okul sınavlarına nedense böyle çalışmayı, bir şeyler üretmeyi çok seviyorum. Bu biraz sanırım birinci olmamda rol oynadı diyebilirim.
Efendim, eskizlerimiz.
Ve eskizlerim. <laughs> Kritik bol bol alacaksınız. Hocalarınıza projeyi her daim göstereceksiniz ve eskiz atacaksınız. Stüdyodan geçmenin 3 altın kuralı bu. Ve tabii ki ders esnasında aldığınız notlarınız, bu notlar sadece kendinize ait değil, diğer arkadaşlarınıza da neler söylendiğinin çok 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 büyük önemi var bizim bölüm için. Şimdi bunlara bakmak gerekirse çıkartalım mı?
Merhaba.
İşte arka kameradan, <laughs> kameranın arkası. Şurada bir dönem boyunca bir ders için yaptığım tüm eskizler var. 10 tane eskiz varmış. Haftada 2 dersimiz vardı. Yani ortalama projeye de 3-4 hafta ayrılıyordu. Yani ben neredeyse 5 haftalık bir kritik almışım. Bu teslim ettiğimiz sentez haftası. Bu İznik için çalıştığımız bir sentezdi. Bu hazır sınav sentezim. Teslim almıştık geri. Şunlar da bildiğim kadarıyla çekirge için çalıştığımız ikinci sınıf. Aynen çekirge kentsel tasarım projemiz. Bunların hepsi eskizli tabii ki. Çekirgelerin de eskizi var. Ben bunların hepsini ders ders ve proje proje tutmuştum. Nazım Mimar Planı mesela. Bu şekilde.
Hadi yakından inceleyelim.
Hadi gidelim. Mesela bunlar derste çalıştığım konular ya da hocaların anlattığı kısımlar. Bu şekilde not alma şekliyle gittim.
Hepsini saklıyorsun. Hiçbirini atmadın.
Hepsini. Hiçbirini atmadım. Tüm derslerim.
Ben dönem bitsin hepsini silerim.
Hayır, hiçbirini atmadım.
<laughs> Bütün dosyalar, resimler. İşte birinci böyle olunuyor.
Yani bunlar benim için <laughs> Excel yazar gibi deftere yazıyordum. Gösterimleri bile hani çalışıyorum defterimde demiştim. Hani kısaca bir taslak çalışmasını burada yapıyordum.
Senle grup olan yaşamış.
<laughs> Yok aslında hepimiz birbirimizi destekledik. Gerçekten hani o konuda grup çalışmalarımız iyiydi, güzeldi. Her şey bölge planlama tabii ki grup çalışmaları her daim oluyor. Hani olmuyor desem yalan olur ama birbirimizi bizim bölümdekiler birbirini destekleyecek şekilde bir çatışmaydı. Yani ben o yüzden biraz sınıfımda seviyordum. <laughs> Güzeldi. Mesela gene bu grup arkadaşımla beraber yaptığımız bir çalışmaydı. Hani vizyon, amaç, hedeflerimizi nasıl gösterebiliriz? Haftada en iyi nasıl düzenlenebilir? Mesela şu bile bir gösterim aslında. Bunu da projede çalışmıştık çünkü.
Yani hiç böyle Word'de not tutayım.
Yok, hayır, hiçbir zaman olmadı.
Dijitalde değil de hep elde çalıştım.
Evet, çünkü yazarak çalışmak benim için daha önemli. Hani yazarak not aldığım zaman daha çok aklımda kalıyor ve daha çok çabuk öğrenebiliyorum. Tamam.
Eskizleri inceleyelim.
Eskizleri açalım şimdi.
İşte yılların şey şimdi.
Çok para harcıyor muydun?
Evet, yani kalemler şimdi tabii ki daha pahalı. İlk biz 5 liraya almaya başlamıştık kalemlerin tanesini. Ama dönem içerisinde 7,5 liraya çıktı bizim için. Of yani 7,5 lira bir kalem. Hani ne yapıyoruz falan. Çok para harcıyorduk. İlk yani kırtasiye alışverişim zaten 350 lira mı ne tutmuştu. Ama sonrasında da her bir gittiğimde 100 lira para harcıyordum sadece kırtasiyeye. Çıktılar yok yani. Sadece kalem masrafım 100 liraydı. Sadece bir gidişte ve haftada neredeyse bir kez gidiyordum.
Eyvah eyvah.
O konuda yani bilerek gelsinler. Bunların da kısa yolunu öğrensinler. Çıktılarda mesela siyah beyaz çıktı alıp eskiz üzerine çalışmak her zaman daha karlıdır. Çünkü hiçbir zaman hocalar sizden şey beklemiyor. Yani kritiğe bitmiş bir paftayla gelmenizi beklemiyor. Bitmese bile o paftanızı göstermek her zaman sizin için iyi. Bitmese bile üstüne çizimler yaparak gösterebilirsiniz, anlatabilirsiniz. Sonuçta kritik alıyorsunuz. Hani bunun için illa bitmiş bir şeyin üstünden kritik almanıza gerek yok. Ve bunlar da benim <laughs> eskizler.
Masalara sığmayan eskizleri. <laughs>
<laughs> Yerde çalışıp. Hatta şurada bir eskizim var. Bunu göstermek istiyorum. Şu benim için çok özel bir eskiz. Çünkü sadece şu kadar. Şu yani. Şöyle. Şu şekil. <laughs> Bir eskiz. Ki bu sadece çalıştığım alanın sur içi dediğimiz bir bölümünü oluşturuyordu. Küçücük bir şeydi ve bu ilk kritik. Hatta üstünde de yazıyor ilk kritik.
Bakalım.
<laughs> İlk kritik tahtada 24 Kasım veya 28 Kasım yani. <laughs> Her şeyini not alıyorum ve çiziyorum demiştim.
Evet. <laughs>
Yani bu neden özel? Çünkü ilk defa bizden Nazım İmar Planı yapmamızı istemişti hocalar. Ve Nazım İmar Planı'nın ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yoktu. Gece 4'e kadar sanırım.
Ölçek kaç? 5000 mi?
Evet, 5000'di. Gece 4'e kadar, sabah 9'da da ne dersimiz vardı, 8.30 muydu, 9 mu neydi? Sadece bunu çizebildim. Sadece bu. <laughs> Başka hiçbir yeri yok bak. Hani hiçbir yeri yok. Sadece şu sur içi denilen %10 gibi olan alanın %20'lik bir kısmını çizebildim. Ama bununla da çıktım tahtaya. Bunun üstünden de kritik aldım ki.
Buraya bir alkış efekti ekleriz.
Hani çünkü bilmiyordum ve öğrenmem gerekiyordu.
<laughs> Süper.
Hatta yani daha sonrasında şu oldu yani bakın. Hani alan normalde şu. Gözüküyor mu orada bilmiyorum. Şöyle ayağa kalkıp göstereyim. Yani alan normalde bu. Hani üstte de gidiyor, aşağıya da gidiyor. Bu sentez olduğu için sadece hani yerleşim alanının olduğu kısımları göstermiştik. Tabii ki evriliyor. Tabii bu kritik aldıkça oluyor. Mesela hocaların çizimleri bu işte nasıl yapılabilir? Mesela üstüne aldığım direkt tahta esnasında notlar burada gözüktüğü üzere. Hani neler nasıl kurgulayabilirim? Direkt bunları pafta üstünde alıyordum. Burada yaklaşık 10 tane eskiz var dediğim gibi. 5 haftaya tekabül ediyor. Yani 5 hafta, hafta 2 ders gününden kritik almışım. Sadece Nazım İmar Planı için.
Şu şekilde.
Ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Güzel.
Aklımı başımdan aldım.
Daha sonra evet.
Ne diyeceğimi unuttum. <laughs>
Bunun da bitmiş halini gösterebilirim. Bu aslında Nazım İmar Planı'ydı. Nazım İmar Planı'na gelinceye kadar da bir sentez, bizim sentezlerimiz meşhurdur. Şu şekilde. Biz bir de elde çizim yapıyorduk dediğim gibi ikinci sınıfta olsak. Bilgisayar yoktu. Aa, açılmıyor. Şu şekil bir sentez çalışması yapmıştım.
Rekor pafta uzunluğu ne kadar?
Bitirme projemde 5 metre. O bitirmede de ama tamamen online olduğu için onun rahatlığıyla öyle bir şey yaptım. Normalde 3 ayrı pafta şeklinde tasarlayıp gidecektim. Ama baktım online, dedim niye birleşik olmasın? Niye böyle bir şey vermeyeyim? Ve 5 metre uzunluğunda bir pafta yaptım. O da çıktı amcamın güvencesiyle.
Heh, evet.
<laughs> Yoksa evet, lendirdim her şeyi çok güzel bir şekilde.
Çıktı almayacağız nasıl olsa.
Bu da mesela kentsel tasarım, tamamen stüdyodan ayrı olarak bir tasarım ölçeği de yaptığım paftaydı. Şu şekil. Bu da.
Bu kamerayı alabiliriz.
Ha?
Bu kamerayı alabiliriz diyorum.
Şöyle mi?
Hatta kalkarak da gösterebilirsin.
Kalkayım mı göstereyim? Şöyle.
Mesela bu da bir proje için yaptığım çalışmaydı. Cumba. <laughs> Konseptim Cumba'ydı hatta. Çekirge Meydanı'nı, Bursa'daki Çekirge Meydanı'nı Cumba'sının Cumba kavramıyla işte geliştirilmesiydi. Nasıl daha iyi bir yer haline getirilebilir şeklinde bir çalışmaydı.
Bu teslimin mi?
Evet, teslimim olması gerekiyor.
Biz de çünkü teslimden sonra almıştık. Bunun maketini aldığım için paftalarını da geri almıştım. Aynı şekilde İznik de o yüzden elimde var. Maketlerimiz çöpe gitmesin diye <laughs> gelip almıştık. Maketlerim de bu arada evde duruyor. Hiçbirini atmadım. Kıyamıyorum.
Buradan ailelere ne söylemek istersin?
Çünkü atmayın ya. <laughs> Onlarda emek var, para var. Atmayın. Kimse atmasın onları. <laughs> Yani gerçekten çok zevkli şey aslında içine girdiğinizde. Arkadaşlarım hep diyordu ki ya Aylin çok zevkli bölüm okuyorsun. Renkli kalemler, kağıtlar, eskizler hani böyle atarak şey yapıyorsun. Yani zevkli ama <laughs> beklenildiği kadar da değil aslında.
Arkadaşların makyaj malzemesi alırken sen kalem alıyordun.
Ben marker alıyordum. <laughs> Yani makyaj malzemesinden daha çok üniversite hayatımda marker'a para harcadım.
<laughs>
Çizim kalemlerine para harcadım. Hatta kıyafetten bile daha fazla diyebilirim.
Kesinlikle.
<laughs> Mesela bu da Nazım İmar Planı'nın alt çizimi anladığım kadarıyla. Ay, uygulama imar planı. İznik'te Nazım İmar Planı'ndan sonra uygulama imar planı ve daha sonra tasarım yapacağımız yerde bir uygulama imar yapmıştık. Bu da onun altlıydı. Bu şekilde benim çalışmalarım. Ki bu sadece ikinci sınıfın kısmı. Daha birinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf hariç tüm sınıflarım duruyor. Birinci ve dördüncü sınıfta ajandalarım ya da kritik defterlerim yok. Onları daha çok A4 üzerinden tutuyordum. Zaten dördüncü sınıfta hiç kritik almıyoruz. Jüride edindiğimiz bilgiler ve şeyler dahilinde sadece aldığım notlarda. Öyle diyebilirim.
Konuğumuz olduğun için, Bir Kahve Bir Kritiğe gelip insanları bilinçlenmesinde yardımcı olduğun için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim böyle bir fırsatı bana verdiğin için. Çünkü yani böyle bir şey zaten YouTube'da hiç yok. Senin böyle bir şey başlatman çok güzel bir şey ve bunun bir parçası olduğum için ben daha da mutluyum. Ben çok teşekkür ederim asıl.
Çok soru alıyordun zaten. Öyle söyledin.
Evet, fazla soru alıyorum.
Artık bunun linkini yollarsın.
Aynen, buraya bakabilirsiniz.
<laughs>
Böyle yapıyordum. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Sen de görüşürüz.
Hoşça kal.